elli sene önce rahmetli Servet Boz amcamın yaptığı orman arasında sürüye su verdiği bir gölet yapmıştı. Bu gölete şu anda bakmaya gidiyoruz. elli sene önce göletin ne olduğu, nasıl durumda olduğu, orman içinde mi kaldı yoksa suların kuruduğunu mu bakmak için şu anda yola çıkmış bulunuyoruz.
Adı neydi göletin? Servet Gölü.
Adı Servet Gölü.
Servet Gölü'ne doğru yola çıktık.
Elinde
Silahlı olan sen misin şimdi?
domuz falan gelirse <laughs> buranın ismi Kilise Pınarı'dır. Zamanında buralarda Rumlar bir süre kalmışlar. Fakat buraları terk etmişler. Bu pınardan su hiçbir zaman kesilmez. Tabii ki daha önceleri böyle değildi bu. Daha bir doğal hali vardı. Tabii ki doğal hali bozuldu. Bu şekil beton armayla yapıldı. Ve bunun suyu içeriden kerpiç içinde böyle yapılmış, daha yukarıdaki ormanlardan gelmektedir. Devamlı bu su akmaktadır yani. Zamanında buradan vatandaşlar suyu, köyün suyunu buradan temin ederlerdi. Zonguldak ili Merkez ilçe Şükrüören köyü hudutlarında bulunan Kozboğazı dediğimiz ormanların girişine geldik. Şu anda devam etmekte olan yolumuzun ileride daha da ormanların büyük şekilde olacağını tahmin ediyoruz. Burada şu anda biz Kozboğazı denen ormanların içine girmeye başladık. Ve buralarda ulu ağaçlar var. Daha da büyük ağaçlar ilerlerde ormanlar gösteren ağaçlardır yani. elli sene önce yapılan Servet Gölü'nü aramak için iki tane yol çıktı. Sağ taraftan gitmemiz lazım. elli sene önce yapılan şey göle göle bilmiyorum suyun olup olmadığını da buradan gitmemiz lazım. Sağdan.
Orada değil yani. Orada değil gel. Bu, o zaman şurada yok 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 o, o suyun üst tarafında.
Şurada bir yerde o zaman.
Gelin bakayım. Hep domuz gelmiş ha.
Domuz yuvasıdır burası. Hop bat bataklık mı yoksa dibi?
Ne?
Evet.
Ha işte. Şöyle.
Tamam.
Şöyle Servet Gölü dediğin yer burası işte. Ha.
Servet Gölü.
<laughs>
Evet.
Ama bu şey hali yani. Hali desem.
elli yıl önce sen çalıştırıyor mu?
Ha, evet.
elli yıl önce sürüye su vermek için bu gölü rahmetli Servet Boz yapmıştır. Küçükbaş hayvanlar buralarda otlarken susuz kaldığından burada bir gölet bulmuştur. Tabii ki bu gölet
Vardır burada, şu an acayip korkuyorum.
bu, bu gölet tabii ki çok o zamanlar daha büyüktü.
Bizden gitmişlerdir onlar.
Tabii elli yıl buralara bakan olmadığı için gölet bu şekil böyle kalmış ve elli yıl önceki olan su yavaş yavaş tükenmiş. Bakım olmadığından bu şekilde ormanın içinde bu su kalmıştır yani.
Su birikintisi gibi kaldı.
To, to, şey ee, toprak
Bak küçük gölet.
Peki normalde ne kadar büyüktü bu?
toprak dolmuş.
Normalde diyelim ki size beş metre boyu vardı gölün, beş metre eni vardı.
Hmm.
Yani böyle su, suyu geldiği zaman şöyle bu alandan doğru suyunu içer, buradan tekrar ormana otlamaya giderdi.
Şu, şu alanda bir şey. Evet, Servet Gölü burası. Kanal burası galiba. Servet Gölü. Ben çocukken bu Servet Gölü'ne gelmiştim. Hatırlıyorum, hep aklımda kalmıştı. Ee, tabii Servet amca büyük amcamızdı. Oradan da bir bağ kurarak hep kafamda e, buraya bir daha gelmek vardı. E, ama tabii elli yıl geçmiş aradan, e, bir şey kalmamış göl namına. E, kim bilir e, kaç insan burada hayvanına su verdi. E, yine de buraya bir daha gelmek güzeldi. Yani elli yıl geçse de aradan e, hemen bulduk kolayca, fazla yanılmadık. E, Servet amcamızı da e, böylelikle anıyoruz.
Keçi var mı? Ağaç mı?